Bu araba benim değil. Daha demin çaldım ama sizin için yine göstereceğim. Brookhaven'da araba nasıl çalışır? Şöyle. Boyunuzu küçültün. Ay, büyütebilirsiniz. O size kalmış. Ve arabayı sürün. İki seçenek ya. Eğer kilitliyse de maalesef ki arabayı çalamazsınız. Ama şöyle bir şey yapabilirsiniz. Arabayı adam sürüyor. Diyelim ki arabayı adam sürüyor. Yani tam sürüyor ya. Diyelim ki markete gitti, karnı acıktı. Evet. Şu an markete doğru gidiyorum. Gösterme amaçlı bunu gerçekten çaldım bu arada. Markete doğru gidiyorum. Evet. Karnım acıktı. Oha. Karnım acıktı deyip arabayı da kilitlemeden adam gidiyor.
Kitlemeden değil, unutup.
Ve arkada kilitlemeyi unutup gidiyor. Ve siz de ondan habersiz gidip updirirari updirirari fark etmezse şanslısınız ve arabayı çalarsınız. He, eğer sinemaya da gidebilir. Bakın, bu arabada buna örnek.
Her yere gidebilir yani.
Sinemaya da gidebilir. Ve bunu da kilitlememişler.
Ama bazıları kurnaz çıkıp kitleyebiliyor.
Aynen.
O da sizin şansınız.
Bu arada zaten araba çıkartabilirsiniz ama 2-3 tane daha araba istiyorsanız bakın, çekici rolüne girip arabayı çekiciye doğru şey yapın.
Çalın.
He, eğer ki arabaları çalıp mahvetmek istiyorsanız şöyle bir taktik izleyebilirsiniz. Babalar sözünü tutar. Sözünü tutar. Evet, böylece Brookhaven'da araba çalabilirsiniz. Tabii polisler sizi yakalamazsa. Çünkü polisler sizi yakalarsa Brookhaven'da öğrendim ki araba kaçakçılığı 7 yılmış. Ay pardon, 20 yılmış.
Yani yakalanırsanız.